Arkadaşlar merhaba. Açıortay 3. bölüm ile devam ediyoruz. Bu bölümde karma sorular çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Şimdi herhangi bir üçgen var burada. Açıortaylar verilmiş. Biz biliyoruz ki iki tane açıortay varsa, iki köşeden açıortay geliyorsa B'den gelen de açıortay olmak zorundaydı. O yüzden BD'yi de çiziyorum ben. Burası da açıortaydır. Ondan sonra başka bilgimiz şu var. Açıortayın üzerinde alınan herhangi bir noktadan kollara inen dikmeler eşitti. Buradaki CD açıortaysa gördüğünüz gibi ben buradan bir tane dikme atarsam burası da 1 olmuş olur. DE 1 ise burası da 1 olur. Buraya da H diyorum. Daha sonra BD açıortayına göre de sol tarafa dik atarsam bu şekilde. O yüzden gördüğünüz gibi ne oldu? Burası 1 olduğu için buraya da mesela K dersem burası da 1 olmuş oluyor. Ondan sonra ben biliyorum ki açıortayda kollar da birbirine eşit. Yani burası 2 ise gördüğünüz gibi burası da 2 olmuş oluyor. AB uzunluğu toplamda 2 olduğu için, 3 olduğu için buraya ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi şu kısma 1. Ondan sonra da aynı şekilde açıortayın kolları inilen dikmeler eşittir. Yani şu dikme de yani EC de gördüğünüz gibi buraya eşit olmuş oluyor. Bunları da bu şekilde yazmış olduk. Daha sonra dikkat ederseniz buradaki AKD üçgenine bakarsanız 45 45 90 üçgeni oluyor. Bakın buraya 45 45 90 üçgeni. Açıortay olduğu için bakın burası da 45. O zaman burası da 90 olduğuna göre buraya da mecburen 45 kalıyor. Dolayısıyla buradaki AKDH şekli bir kare olmuş oluyor mecburen. 1 1 1 1. O yüzden buraya da 1 kalmış oluyor zaten 45 45 90'dan dolayı. Ondan sonra köşenin de 90 derece olduğunu ben ispatlamış oldum. Şu uzunluğa x diyorum. Burası da x olur. Ondan sonra tüm üçgene bakarsanız burası toplamda 3. Burası toplamda x artı 1. Burası toplamda x artı 2. O zaman x yerine ne verirsem özel üçgen olma ihtimali var düşünüyorsunuz. 3 verdiğinizde x yerine 3, 4, 5 üçgeni sağlıyor. Yani gördüğünüz gibi buraya 3 veriyorum. Buraya da 3 verdiğinizde 3, 4, 5'i sağlıyor. Yani x eşittir 3 olmuş olur. Eğer sağlamasaydı Pisagor yapacaktık. Diğer soru. Yine benzer bir soru. B'den gelen açıortay C'den gelen açıortaysa bu A'dan gelen çizgi de AD'yi de çizersem burası da açıortay olmak zorunda. Daha sonra ben biliyorum ki açıortayın kollarına inilen dikmeler eşitti. Buradan dik atıyorum. Buradan dik atıyorum. Buraya da mesela H dersem, buraya da K dersem şu uzunluklar eşit. Hangi uzunluklar? BE uzunluğuyla BK uzunluğu eşittir. Burası da 6. Şu geriye kalan kısım gördüğünüz gibi 5 olmuş oluyor. Aynı şekilde burada EC uzunluğu 7 olduğu için buradaki HC uzunluğu da 7 olmuş olur. Bu da tamam. Ondan sonra AD açıortayına göre de dikkat edin buraya. AD açıortayına göre de şu AK 5 ise gördüğünüz gibi bu AH da 5 olması gerekiyor. O zaman x eşittir toplam 5 artı 7'den 12 olarak bulunmuş olur.
Diğer soru. Diğer soruda gördüğünüz gibi AD iç açıortay, ED de BC üçgenine göre iç açıortay. O zaman bu iç açıortayları ben ortak olarak yazarsam bir kere AD açıortayına göre ben bir oran yazayım. AD iç açıortayına göre kolların oranı tabanların oranına eşit. Yani 12 bölü 9 eşittir BD bölü DC'dir. BD bölü DC sadeleştiğinde burada ne yaptı? 12 bölü 9'dan 3'e böldüğünüzde burada 4 bölü 3 oranı var. Yani ben buraya 4K dersem DC 3K olmuş olur. O yüzden ben buraya 4K yazıyorum. Buraya da 3K diyorum. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada bir de ED açıortayı var. Bu da BC üçgenine göre. BC üçgenine göre 3K'ya 6 gelmiş. 4K'ya ne gelir? Bize şu BE uzunluğunu zaten sormuş. Yani cevap 3K 6 ise 4K buradan 8 olmuş olur. Gördüğünüz gibi BE 8 olarak bulundu. Diğer soru. Diğer soruda şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi iki tane açıortay var. Gördüğünüz gibi AD aynı zamanda hem açıortay hem yükseklik olarak gelmiş. Bir soruda açıortay yükseklik aynı doğrunun üzerinde olduğunda benim aklıma ikizkenar üçgen geliyordu. O yüzden ben bunu uzatıyorum. AB'yi de böyle uzatıp dışarıda birleştiriyorum bu parçaları. Şuraya da mesela E diyelim. Daha sonra ne oldu? Bir üçgende açıortay var, dik var. O yüzden bu aynı zamanda kenar ortaydı ve bu üçgen ikizkenardı. Yani AC 24 ise burada AE de toplamda 24 olması gerekiyor. Burası 24 ise de 9 ise geriye ne kalmış oluyor buraya? 15 kalmış oluyor. Peki burada başka ne var kullanmadım? CB açıortayı var burada dikkat ederseniz. CB iç açıortayını kullanmam lazım. Bize soruda DC'yi soruyor. DC x diyorum. Burası x ise burası da x oluyor. Şurası toplamda 2x olmuş oldu. Şimdi CB açıortayına göre ne oluyor? Kolların oranı 2x'e burası toplam 24. Tabanların oranı eşit. Sonuç kolların oranı gördüğünüz gibi 2x'e 24 iken tabanların oranı 2x'e karşılık 15 var. 24'e karşılık taban 9 var. Buradan sadeleştirme yapıp içler dışlar yaparsam 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, burada 12 var. 15'i 3'e böldüm 5 oldu. 9'u 3'e böldüm 3 oldu. Burada ya içler dışlar yapın ya da katlarına bakın. İçler dışlar yapıyorum. İçler dışlar yaparsam 3x eşittir buradan 5 çarpı 12 60 oluyor. X buradan 63'e bölersem 20 olarak bulmuş olur. Diğer soru. Diğer bir sorumuz da şöyle 5. soru. ABC gördüğünüz gibi bir dik üçgen. Burada ADC de dik üçgen verilmiş. Burada da CE açıortay olarak verilmiş. Şimdi burada açıortayla ilgili bir özellik kullanamıyorsunuz. O yüzden bu tarz sorularda harflendirme yapın. Açıortayları harflendirdim. Alfa alfa dedim. Alfa 90 mesela ben şuradaki açıya beta dersem şurası da ters açılardan zaten beta oluyor. Alfa ile beta'nın toplamı burada 90. BC üçgenine göre. O zaman ABC üçgenine bakarsanız 90 alfa ise buraya ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi beta. Yani ABE üçgeni gördüğünüz gibi ikizkenar oldu beta beta. Yani AE'de 5 olmuş oldu. Şimdi işimize yarayacak bir durum geldi. Neresi? EC açıortayı. Şimdi EC açıortayına göre 5'e 10 sa K'ya 2K oranı burada zaten direkt var. Hemen yazdım.
5'e 10 ise K'ya 2K. Ondan sonra şu dik üçgene bakıyorsunuz. Yani ADC dik üçgenine göre bu bir özel üçgen olabilir diye düşünüyorsunuz. Olmuyorsa en son çare Pisagor yapacağız. O zaman ne verirsem sağlar. Hipotenüsü 10 olan bir tane özel üçgen var. 6, 8, 10. 6, 8, 10 olması için K yerine 3 verin. K yerine 3 verdiğinizde burası da ne oluyor zaten? 6. Bakın 6, AD 8 oldu, tam oturdu. O zaman bize AD'yi sorduğu için AD toplamda 8 olarak bulunmuş oldu. 6. sorumuz. 6. sorumuz DE ile AC'nin birbirine paralel olduğunu soruda vermiş. Aynı zamanda AD açıortay ve açıortay aynı zamanda nasıl geliyor? Gördüğünüz gibi dik. Açıortay dik oluyorsa benim aklıma hep ikizkenar geliyor. O yüzden BD'yi uzatıyorum. Şu noktaya K diyorum. ABK üçgeni gördüğünüz gibi ikizkenar. Niye? Çünkü açıortay var, dik varsa bu aynı zamanda bu doğru kenarortay olur ve bu üçgen ikizkenar oluyordu. Yani gördüğünüz gibi buradaki AK uzunluğu da 6 olmuş oldu. Ondan sonra ben biliyorum ki burada aynı zamanda ne var? DE ile AC'nin paralel olduğunu söylüyorsa burada orta taban oluştu. Yani BKC üçgenine göre BD DK'ya eşitse BE de EC eşittir. Buradan biliyorum. Orta taban olduğuna göre DE 4 ise şuradaki KC uzunluğu da 8 oluyor. İki katı. Bize AC'yi sormuş. 6 ile 8'i toplarsam AC uzunluğu toplam 14 olarak bulunur. 14. soru. 14. soruda bir açıortay var. Bir de dikler var. Bir de ne var? Oranlar var. 2'ye 4 yani sayılar var. Şimdi açıortaya göre yani AD açıortayına göre 2'ye 4, 1'e 2 oranı var. Yani ben burada AB uzunluğuna gördüğünüz gibi K dersem BC uzunluğu toplamda ne oluyor? 2K. 1'e 2 oranı olduğu için bunu direkt yazabiliyorum bu şekilde. O zaman 1'e 2 oranı olduğuna göre bunu yazdım. Daha sonra ABC üçgeni bir dik üçgen olduğuna göre 90 derecenin karşısı 2K iken bir açının karşısı K ise bu üçgen 30-60-90 üçgeniydi. Yani burası 30'dur. Burası 60'tır. Açıortay 60 olduğuna göre bunlar da 30-30 diye ayrıldı. Ondan sonra devam ediyor. Hatta burada ne oldu? Bakın BDC üçgeninde ikizkenar oldu. O zaman bu BD'nin tamamı da 4 oldu. Ama bize neyi soruyor? A'yı soruyor. Şimdi devam edeceğim. 90 30 burası 60. Bunları yazıyorum. Açıortay olduğu için burası da 60. İkizkenar olduğu için. 60 60 ise bakın burası da 60 oluyor. 90 60 zaten buralarda 30. Ondan sonra K'yı bulmaya çalışalım ve diğer değerleri de yazmaya çalışalım. Dikkat ederseniz burada ne var? Şu üçgenden devam ediyorum. 90 derecenin karşısı 4 ise 30 derecenin karşısı bakın burası 2 oluyor. Burada zaten soru bitti. Başka bir şeye de gerek kalmadı. Şu üçgene baktığınızda yani şu açık maviyle göstereyim. Şu taralı mavi ile gösterdiğim, açık mavi ile gösterdiğim üçgene bakarsanız burası 120 derece ve kenarlar gördüğünüz gibi 2'ye 2. O zaman bu 30 30 120 üçgen oluyor. 2 2 ise hipotenüs gördüğünüz gibi 2'nin kök 3 katı olur. Yani AE uzunluğu 2 kök 3 olarak bulunmuş oldu. Veya diğer taraftan ABE üçgeninin de açılarını yazarak da devam edebilirdik veya kenarları bularak da devam edebilirdik. Diğer soru.
Diğer soruda ABC üçgenine göre bir iç açıortay var. Bir de burada CD'nin dış açıortay olduğunu biliyorsunuz. Bunları sırayla kullanalım. Şimdi ABC iç açıortayına göre 3'e 6 gelmiş. 2'ye ne gelir buradan? 4. Bu 4'ü yazdım. Buranın 4 olduğunu biliyorum. Ondan sonra açıortayın uzunluğu formülünden ben buradan BE'yi de hesaplayabilirim. Yani ben BE uzunluğuna burada A dersem burada BE iç açıortayın uzunluğunu hesaplayabilirim formülden. İç açıortayın uzunluğunun formülü neydi? Açıortayın karesi kolların çarpımı eksi tabanların çarpımıydı. Yani 4 çarpı 6 eksi 2 çarpı 3'tü. Buradan A kare ne geliyor? 4 kere 6 24. 2'nin 2 çarpı 3 6. 24 eksi 6'dan 18. A kare 18 olduğuna göre A buradan kök 18 yani 3 kök 2 olarak bulunmuş olur. Burada da A yerine yazıyorum. Yani şu uzunluk yerine 3 kök 2 yazdım. Bu da tamam. Ondan sonra ne yapıyorum? Dış açıortayı kullanacağım. BEC üçgenine göre CD burada dış açıortay oluyor. Dış açıortayın başladığı ve bittiği yerlere göre yazarsam bakın kolun kol oranı yani 3'e 6 iken x'in tamamının oranıydı. Buradan yazalım bunu. 3'e 6 gelmiş. Kolun kol oranı x'in tamamının oranı yani x artı 3 kök 2 oluyor. Buradan sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsam 3'e böldüm 1. 3'e böldüm burada 1 bölü 2 oranı oldu. İçler dışlar yaparsam 2x eşittir x artı 3 kök 2. X buradan gördüğünüz gibi 3 kök 2 olarak bulunmuş olur. Evet. Diğer soru. 9. soru. 9. soruda gördüğünüz gibi açıortay vermemiş. Biz bulacağız muhtemelen. Onu da nereden bulacağız? ABD üçgenine dikkat ederseniz AH hem yükseklik hem kenar ortaysa bu üçgen ikizkenar ve burası aynı zamanda açıortaydır. Açıortayı buldum. Ondan sonra burada BE ile EC arasında 3'e 2 oranı var. Yani ben burada BE'ye 2K dersem EC burada 3K'ymış. Onu da yazalım. BE uzunluğuna 2K dedim. EC uzunluğu ne oldu? 3K oldu. Bize neyi soruyor? AD'yi soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada 2K'ya 3K oranı varsa açıortayı yazalım. Şimdi AE açıortayına göre AB'nin AC'ye oranı 2K'ya 3K oranı var. Yani ben burada AB uzunluğu yerine 2A dersem AC uzunluğu yerine 3A diyebilirim. Onu da yazalım burada. Gördüğünüz gibi burada AB uzunluğuna ben 2A dedim. O zaman AC uzunluğu 3A. ABD'nin de ikizkenar olduğunu bildiğim için şuraya kadar olan kısım, yani şu kısım 2A oluyor. AB ile AD ikizkenar olduğu için. İkizkenar olduğuna göre orası 2A, AC'yi de 3A demiştik. O yüzden buraya ne kaldı gördüğünüz gibi zaten A kaldı. A eşittir 8 ise AD eşittir 2A olduğu için 16 olarak bulunmuş olur.
Diğer soru. Diğer soruda bir iç açıortay var zaten ama iç açıortayı kullanacağımız bir durum yok. Tabanlar yok, AB kenarı yok. O yüzden dış açıortay yapmak için şöyle bir şey yapacağım ben. Ya böyle uzatacağım ya bu tarafa uzatacağım. Hangisi işimize yarayacaksa. Şimdi dış açıortay olacak. 60 60 ise burası 60 derece olur. O yüzden dış açıortay veya bu tarafta dış açıortay. Şimdi AC'yi dış açıortay kabul edersem burada kullanacağım bir durum olmuyor. Çünkü bak burası yok, var, burası yok, burası yok, burası yok. Bu işime yaramaz. Ama burada şu AC dış açıortayını kullanırsanız bakın AC'yi uzatıyorsunuz. Şurası 60 derece oluyor. O yüzden burada AB dış açıortay olmuş oluyor. Hangi üçgene göre? Buradaki ADC dik üçgenine göre AB dış açıortay. AB dış açıortayına göre şimdi kullanabiliyorum çünkü bakın kolu 8'in kolu oranı 24, BD'nin tamamı oranı dediğimde oran zaten çıkıyor. Zaten bize BD bölü DC oranı sormuş. Yazalım. 8 bölü 24 neye eşit? BD bölü BC eşitmiş. Ama bize BD bölü DC'yi soruyor. Bu oranı bir yazalım biz. Sadeleştirelim. 8'e 24 sadeleşirse burada 1 bölü 3 oranı var. Yani ben burada BD uzunluğuna K dersem BC uzunluğu 3K olmuş oluyor. Bunu da yerine yazarsam ifadeyi BD K iken BC 3K ise DC 2K kalmış olur. BD uzunluğu K'ymış, DC uzunluğu 2K'ymış. Yani cevap 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. 11. soru. 11. soruda şöyle bir şey var. İki tane açıortay var. Ben biliyorum ki 3. köşeden gelen de açıortay olur. Ama şu an kullanabiliriz de kullanmayabiliriz de. O yüzden şu an kalsın. Şekil karışmasın. Başka ne soruyor bize? BE bölü ED'yi. Şimdi dikkat ederseniz buradaki dik üçgen olduğuna göre ben AC kenarını zaten biliyorum. 12, 16, 20 üçgeni 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğu için buraya ne kalmış oluyor? 3, 4, 5 üçgeninin 4 katından 16 kalıyor. Bunu bir yazalım. Daha sonra gördüğünüz gibi burada BD açıortayı var. ABC üçgenine göre. BD açıortayına göre oranlardan AD ile DC'nin oranını bulalım. Yani BD açıortayına göre 12'nin 20'ye oranı neye eşit? AD bölü DC. AD bölü DC oranı buradan ne geldi sadeleşirse? 3'e böldüm burada 4 kaldı. 3'e böldüm burada 5 kaldı. Pardon. 4'e bölünüyor bunlar. 12'yi 4'e bölersem 3 kaldı. 20'yi 4'e bölersem 5 oldu. Buradan 3 bölü 5 oranı var. Yani ben AD uzunluğuna 3K dersem AC uzunluğu gördüğünüz gibi 5K. Onu burada yerine yazarsam burası 3K ise burası 5K ise AC uzunluğu toplam 8K. 8K eşittir 16 ise K buradan 2 oldu. K2 ise 3K eşittir gördüğünüz gibi 6. 5K da eşittir 10 oldu. Şimdi BDC üçgenine göre EC açıortayını kullanabilir duruma geldim. EC açıortayına göre de işlemi yazarsam EC açıortayına göre zaten bize BE bölü ED'yi sormuş. Direkt yazıyorum. BE'nin ED oranı neye eşit? Kollarının oranı. Yani BE'ye karşılık 20 var. ED'ye karşılık 10 var. Yani 20 bölü 10. Oradan da sadeleşirse 2 olarak bulunmuş olur.
Diğer soru. 12. soru. 12. soruda gördüğünüz gibi EF ile BC'nin birbirine paralel olduğunu veriyor. AD açıortay, BD açıortaysa gördüğünüz gibi buradan ben biliyorum ki C'den gelen de açıortay olmak zorundaydı. Yani şurası da açıortay olur. Ondan sonra EF ile BC birbirine paralel olduğuna göre burada Z kuralları var. Yani şuradaki açı çizgi ise bakın burası da çizgi olur. Şuradaki açı çift çizgi ise burası da çift çizgi olur. Peki bu sayede ne oluyordu? Gördüğünüz gibi buradaki BED üçgeni ile DFC üçgenleri ikizkenar oldu. O zaman BED ikizkenarsa burası da 3 olur. DFC ikizkenarsa burası da 4 olur. Sonuç olarak yukarıdaki neyi soruyor bize? AEF üçgeninin çevresini sormuş. O zaman AE ile AF'yi bulmam gerekiyor. Onu nereden bulacağım? Şimdi AE iç açıortayını kullanmam gerekiyor. AD iç açıortayına göre 3'e 4 ise kollar tabanlar 3'e 4 oranı varsa ben buraya 3K dersem burası da 4K olur. Ondan sonra açıortayın uzunluğu da 6 olduğuna göre açıortayın uzunluğunun formülünü kullanacağım. Yani 6'nın karesi eşittir kolların oranı, yani kolların çarpımı 3K çarpı 4K eksi tabanların çarpımıydı. Yani 3 çarpı 4 olmuş oldu. Buradan ifadeyi çözerseniz ne geliyor? 36 eşittir 12K kare eksi 12 oluyor. 12'yi sol tarafa atarsam 48 eşittir 12K kare oldu. Her iki tarafı 12'ye böldünüz. K kare buradan 4 oldu. K kare 4 ise K buradan gördüğünüz gibi 2 olarak bulunmuş olur. K2 olduğuna göre kenarları bulmuş oldum artık. 3K eşittir 6 olur. 4K eşittir 8 olmuş oldu. Bize soruda çevre AEF'yi sorduğu için AEF üçgenin çevresini toplarsanız 6 artı 7 artı 8 oluyor. Tüm ifadeyi toplarsam 6 artı 7 13, 8 daha gördüğünüz gibi 21 olarak bulunmuş olur. 13. soru farklı bir soru, bir bakalım. ABC üçgeni açıortay dik üçgen olarak verilmiş. Daha sonra taban uzunlukları 16'ya 9 olarak verilmiş. Gördüğünüz gibi AF ile AE eşitmiş. Buna göre neyi soruyor bize? AE bölü EC'yi soruyor. Yani A ile EC arasındaki oranı bize sormuş. Şimdi açıortayı burada kullanacağımız aşikar. Ama burada açıortayı şu an kullanamıyoruz. O yüzden kullanamadığımız bu durumlarda harflendirme yapıyorum ben yine. Alfa, alfa diyerek başlıyorum. ABE üçgenine göre alfa 90, mesela şuradaki açıya ben beta dersem AFE üçgeni ikizkenar olduğu için burası da beta. Ters açılardan şurası da beta olmuş olur. Alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğuna göre alfa beta gördüğünüz gibi şurası 90 derece olur BFD üçgenine göre. Yani ben ne elde ettim? ABC üçgeninde AD'nin yükseklik olduğunu gördüm. Yani dikten dikinmiş. O zaman burada öklit var. Öklit yaparsam AD uzunluğunun karesi eşittir 16 çarpı 9'dur öklitten. Buradan karekökünü alırsanız AD buradan ne olur? 16'nın kökü 4, 9'un kökü 3. Yani AD buradan 12 olarak bulundu. AD'nin 12 olduğunu buldunuz.
Hatta yazayım ben onu. AD uzunluğu 12 oldu. Ondan sonra dikkat edin. Buradaki ABD üçgeni ile ADC üçgenleri de özel üçgen oldu. Çünkü 12, 16 burası 20 olur. 3, 4, 5'in 4 katı çünkü. Burası 20. ADC üçgeninde 9, 12. Buranın tamamı da ne olmuş oluyor? 9, 12, 15 üçgeni var. 3, 4, 5'in katı. Orası 15. Zaten bize neyi soruyor sonuçta? Ne sormuştu? AE'nin EC oranı. Onu da nereden bulacağım? Gördüğünüz gibi ABC üçgeninde buradaki BE uzunluğu açıortay. Bu açıortayı kullanırsam A ile EC'yi sayı olarak bulmamıza da gerek yok. Zaten bize oran sormuş. Yani sonuç AE'nin EC oranı neye eşit? Kolların oranı yani 20 bölü. Gördüğünüz gibi burada BC toplamda 25 olduğu için 20 bölü 25. Yani aslında soru AB'yi bulduğunuzda bitmiş oldu. 20 bölü 25 sadeleşirse 5'e böl 4 bölü 5 oranı var. Buradan istersek A ile EC'yi de ayrı ayrı sayısal olarak da bulabiliriz. 14. soru. 14. soruda bakın burada bir açıortay yok. Ama burada ne var? 3, 4, 5 üçgeni var. Oradan 5'i buraya yazdım. Şimdi dikkat ederseniz burada açıortay aslında şöyle gizlenmiş. Ben BC'yi böyle uzattığımda şuranın 45 derece olduğunu görüyorum. 45 derece olduğuna göre BDC üçgenine göre buradaki AC uzunluğu dış açıortay oldu. Dış açıortay teoremini yazmak için de ne yapıyordum? Dış açıortayın başladığı ve bittiği yerlere göre baz alırsam şunun yani BCD üçgenine göre kolun kol oranı, şu uzunluğa x diyelim, zaten onu soruyor. Bu x'in tamamının oranıydı dış açıortay teoremi. Oradan da yazarsam 3'ün 4'ü oranı eşittir x'in tamamının oranı yani x artı 5'e oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yapalım 4x eşittir 3x artı 15 oluyor. X buradan gördüğünüz gibi 15 olarak bulunmuş olur zaten bize. AD'yi yani x'i sormuş oldu. 15. soru. 15. soruda burada ACB açısının EDA'nın 2 katı olduğunu söylemiş. Yani ben buradaki açıya alfa dersem burası 2 alfa oluyor. Bunu bir yazalım. EDA açısı gördüğünüz gibi burası alfa iken ACB açısı 2 alfa ve burası açıortay olduğu için buralar alfa alfa oluyor. Tamamı 2 alfaymış. Ondan sonra dikkat ederseniz ABC üçgeninde BD açıortay, DC açıortayken AD de açıortay olur. O yüzden burası da açıortay olmak zorunda. Ayrıyeten ben biliyorum ki AB herhangi bir üçgende iki tane açıortayın arasındaki açı tepedeki açının 90 artı tepedeki açının yarısıydı. Yani ben bunu nasıl yazıyorum? Bakın burada AD açıortay, BD açıortayken şuradaki açının tamamı Yani ne yazacağım oraya? Şöyle ifade olarak yazayım. ADB açısı yani AD ile BD açıortaylarının arasındaki açı 90 artı şu açının yani 2 alfanın yarısıydı özellikten dolayı. Buradan ne geliyor? 90 artı alfa geliyor. O zaman ADB açısı 90 artı alfa ise geriye şuraya ne kalıyor? BDE açısına 90 kalıyor. Burayı ispatlamış olduk. Zaten bütün amacımız buranın dik üçgen olduğunu ispatlamak içindi. Yani aslında ne oldu? BED üçgeni dik üçgenmiş. 6, 8, 10 üçgeni oluşmuş olur. X buradan 8 olarak bulunur. Son sorumuz bu konuyla ilgili. Burada böyle bir soru var. Diyor ki BAC açısıyla EAD'nin iki katının toplamı 180 derece ve BD uzunluğu 10 ise X nedir diye sormuş. Şimdi biz bu ifadelere, açılara bir isim verelim. Ben buraya alfa dersem, şuraya da beta dersem buradan ne geliyor? Beta artı 2 alfanın ben 180 olduğunu gördüm. Beta artı 2 alfa 180. Bunu yerine yazalım. EAD açısına alfa dedim. BAC açısına beta dedim. 2 alfa ile beta'nın toplamının da 180 olduğunu biliyorum. O zaman 2 alfa ile beta'nın toplamı 180 ise gördüğünüz gibi şuraya ne kalmış oluyor? Tamamı doğrusal burası tabii ki BAE. Onu mutlaka soruda belirtir. O yüzden buraya ne kalmış oldu? Alfa. Peki bu sayede alfa alfa olduğuna göre ne olmuş oldu? AD doğrusu doğru parçası ABC üçgeninin dış açıortayı oldu. Dış açıortayı kullanacağım. Hemen yazıyorum. Bize soruda başka ne vermişti? BD'nin 10 olduğunu vermişti. Ben direkt yazayım. Oran olarak yazayım önce. 2'nin 8 oranı yani kolun kol oranı dış açıortay teoremine göre x'in tamamının oranına eşit. Oranı bulalım önce. Yani ne geliyor? 2 bölü 8 eşittir CD bölü yani x bölü BD. Buradan CD bölü BD oranı ne gelmiş oldu sadeleşirse ifade? 1 bölü 4. O zaman burada 1 bölü 4 oranı olduğuna göre CD'ye ben zaten x demişim soruda. CD x ise BD buradan ne olmuş oluyor? 4x. O zaman burası 4x oldu. BD uzunluğu toplam 5x oluyor. O zaman 5x eşittir 10 olarak verilmiş BD. 5x 10 ise x buradan 2 olarak bulunmuş olur. Bu da böyle güzel bir soruydu. Evet, bu soruyla bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.